Bugün döner efsanesi çekiyoruz. Bekle, interneti kapatacağım. Çok reklam çıkıyor. Kapattım. Girelim.
Kolay sindirim artı hafiflik. İçim rahat laktozsuz sütle hayata dolu tarafından bak.
Bu çok kuvvetli bir zehir.
Ne istersen.
Sonra ciğerlerin patlıyor,
Arkadaşlar internet yok ki işte.
ağzın kan doluyor
İnternette reklam çıkıyor. Bir sorun.
ve kendi kanında boğuluyorsun.
Bir sorun değil mi? Bir döveceğim bunu.
Ne istersen.
Ben
Dostum bekle. Bizim de yapma hakkımız var.
büyük lokma ye, büyük laf etme dedim. Bak şimdi,
Bana ne?
kaderin benim elimde.
Vereceğim. Beş dakika bekle. Bunu sana yapalım ben. Gelmiş bir de iki tane istiyor.
Bu odadan kimin çıkacağına sen Vereceksin hocana.
Ha, ablacığım. Sen ne vereceğim? Hı. Su içeyim. Tamam. Görüyorum. Oo, ne yapıyorsun? Mahallelerin kralı. Arkadaşlar reklam çıkart çıkıyor ama bir sorun olur mu? Güzel aslında oyun. Babamda var bu oyun arkadaşlar. Hı? Ne bu ya?
Haber verdin mi?
Bilmedim bilmedim. Şey ki.
Acele et, sözünü tut. Vakti geldi.
The day is over. El día ha terminado. La journée est finie.
Hepsi burada Premium'a geç, avantajların katlansın. Nasıl mı? bir. Alışverişlerinde yüzde üç kazan. iki. Hediye Max üyeliğiyle dizi ve filmleri doyasıya izle. üç. Tüm siparişlerinde kargo bedava olsun. Çok daha fazlası için hadi Hepsi burada Premium'a geç.
Arkadaşlar. Böyle reklam çıkıp duruyor. Başlayacağım reklamına. Var ya. Adamı sinir ediyor. Ben buradan gidiyorum arkadaşlar oyuna. Şöyle bir şey yok.
Geç.
Ne istersen. Sorun değil.
Aynen bildim kardeşim. Ha, bir sürü para verdim. Abla iki tane nasıl yapayım ben? Tamam. Sen dede. O sigortamı hemen. Tamam. Hemen sen. Zaten.
انتهى اليوم. The day is over. El día.
Noobini Pizzanini.
Noobini Pizzanini.
Arkadaşlar reklam çıkanlar sorun var mı?
I just bought this guy. This guy's my slave now. Oh my god, wait. No, please, no! He slapped me! Steal this. Oh my god. Wait, he's stuck in my trap. He's stuck in my trap. Oh my god. Wait. Please, please, wait. I stole it. I stole it. No way.
Steal it all. Download now.
Son zamanlarda herkesin oynadığı o oyun Jackaroo nasıl mı oynanır? Gel anlatayım. Oyuna başlarken rastgele dört kart alırsın. Taşını oynatabilmen için sadece A ve K kartlarına ihtiyacın var. Her kartın üzerindeki sayı taşının kaç adım ilerleyeceğini gösterir. iki aldıysan iki adım, üç aldıysan üç adım gidersin. Ama aklında tutman gereken bazı özel kartlar var. dört numara taşını dört adım geri götürür. beş numara istediğin kişinin taşını beş adım ilerletir. yedi numara ile iki taşı birden hareket ettirirsin. Toplamı yedi olacak şekilde. on numara ile sıradaki oyuncunun bir kartını attırabilirsin. J kartı geldi mi senin taşınla bir başkasının taşını yer değiştirebilirsin. Bunları ezberlemene gerek yok. Jackaroo King'de kartları tıklayınca kurallar çıkıyor. Süper eğlenceli. Hem de ücretsiz ve reklamsız. Hemen indir.
Terminado. La journée est finie. O dia acabou.
Hemen bir şey yok gene.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar. Serinletici portakal suyu. Bu küçük bir cihaz ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır. Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar. Ekmek için malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin. Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin. İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bilgi vereceğim. Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Restoranınızı biraz genişletin, dört müşteriye yer açın. Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım. Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur. Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır. Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi. Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Hmm.
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor. Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Peki.
İzmir'de nasıl martı taksi sürücüsü olurum? Cep telefonun var mı? Var. Araba
Reklamsız oynayın. Çevrim dışı oynayın. Reklamsız oynayın. Reklamsız. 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 Reklamsız oynayın. Çevrim dışı oynayın.
Sadıka Hatun beni öldürmeye kalktı.
Reklam.
Arkadaşlar.